Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Techno Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere General Mobile E-Tab 5'e CyanogenMod 13 nasıl kurulur bunu göstereceğim. Bunun için videonun açıklama kısmında 5 tane dosya var arkadaşlar. Bu dosyayı indirip bilgisayar aracılığıyla tabletin hafızasına atmamız gerekiyor. Dosyaları tabletin hafızasına attıktan sonra ise tabletimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Tableti açarken arkadaşlar güç açma tuşu ve ses açma tuşunu aynı anda basarak açıyoruz. Evet, şu anda recovery moda giriyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar TWRP menüsü geldi. Ama bu ROM'u kurmak için TWRP 3.0 ve üzeri lazım bize. Bunu da TurkDevs'teki arkadaşlar sağ olsunlar düşünüp ayarlamışlar bizler için. Flashlanabilir şekilde TWRP 3.0 yapmışlar. Bunu da TurkDevs'teki arkadaşlar yapmış. Tekrar teşekkür ederim onlara. Öncelikle TWRP 3.0 kuruyoruz arkadaşlar. Üzerine tıklayarak. Swipe to confirm flash diyor. Sağa çekiyoruz. Evet, şimdi ana ekrana geçip reboot ve recovery diyoruz. Don't install diyelim. Şimdi TWRP'miz artık 3.0 oldu arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, TWRP 3.0 olduktan sonra bize uyarı geliyor. Öncelikle dilimizi değiştirelim. Türkçe yapıyoruz dillerden arkadaşlar. Evet, Türkçeyi bulayım. Türkçe dedikten sonra değişikliklere izin vermek için kaydıra basıyoruz. Şimdi temizle bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Gelişmiş temizlik, Dalvik, sistem, ön bellek, veri dedikten sonra temizlemek için sağa kaydırıyoruz. Evet, burası biraz zaman alıyor arkadaşlar. Çünkü yüklü işletim sistemini siliyor. Arkadaşlar bu arada yani ROM kesinlikle tam stabil. Hiçbir hatası yok. Dilediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. İsterseniz CyanogenMod 13 temalarını da yükleyebilirsiniz. Hiçbir şekilde yani sorunu yok, yani düzgün bir şekilde çalışıyor. Şimdi evet, temizlik tamamlandı diyor arkadaşlar. Geriye basıyoruz. Ana menüye geçtik. Şimdi bağlaya giriyoruz, yani mount'a. Buradan sistemin tikini kaldırıp geriye basıyoruz. Ve yükleden General Mobile etab 5 13 CyanogenMod dosyasını seçiyoruz, zip dosyasını. Flashlamak için sağa kaydırıyoruz. Evet, flashlanıyor. Bekliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar kurarken öncelikle ROM'u kuruyoruz. ROM'u kurduktan sonra Google Apps ve Google Play Store çalışmayan arkadaşlar için Google Play Store Fix'i yaptım. Bunu yüklememiz gerekiyor. Şimdi geriye basıyoruz. Öncelikle Marshmallow Google Apps'i kuruyoruz. Sağa çekiyoruz kurmak için. Evet, kuruldu. Şimdi geriye basıp Play Store Fix'ini yüklüyoruz. Dilerseniz Dolby Atmos isimli ses güçlendirme uygulaması var arkadaşlar. Sesi netleştiriyor. Yani bir equalizer uygulaması. Çok iyi bir uygulama. Dilerseniz bunu da yükleyebilirsiniz. Evet, ben yükledim uygulamayı. Yükledikten sonra sistemi yeniden başlata basıyoruz arkadaşlar. Ve Android 6.0.1 olarak CyanogenMod olarak açılıyor. ROM tamamen sade arkadaşlar. Hiçbir şekilde nasıl desem kullanılmayan uygulamalar yok. Mesela portladığım ROM'da radyo vardı. General Mobile eTap 5'te radyo olmadığı için, radyo vericisi olmadığı için daha doğrusu gerek kalmadığından sildim uygulamayı. General Mobile eTap 5'in stok ROM'una göre arkadaşlar iki kat daha hızlı bu Marshmallow ROM'u. Evet, açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Uygulamaları optimize ediyor. Bu arada arkadaşlar ROM dediğim gibi çok stabil bir şekilde çalışıyor. OTG özelliği çalışıyor arkadaşlar. Dahili dosya yöneticisi çalıştırıyor, destekliyor.
ROM'u yüklerken arkadaşlar hiçbir dosyanız gitmiyor. Sadece sistemi siliyoruz. Yani SD kartı silmediğimiz için herhangi bir dosyanız gitmiyor. Ama Android işletim sistemli cihazımızın rootlu olması gerekiyor. Yani General Mobile E-tab 5 rootsuzken bunu yapamıyoruz. Bundan önce arkadaşlar ilk olarak çıkan Marshmallow 6.0.1 Cyanogen Mod General Mobile E-tab 5 için hatalıydı. Bayağı hatası vardı. Kamera ve Bluetooth çalışmıyordu. Şu anki port ROM'da düzeltilmiş bir şekilde size sunuyorum. Her hatasını kendim düzelttim. Benden habersiz ROM'un çalınmasını istemiyorum. Çalanlara hakkım helal değildir. Bunu da buradan söyleyeyim arkadaşlar. Sorunlarınız olursa yorumlara yazarsınız. Ben de size yardım etmeye çalışırım arkadaşlar. Evet, ROM açıldı şu anda. Türkçe dilini seçerek devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sim kart yok diyor. Cihazda şimdi şöyle sorular soran da çıkacak. Bu cihazın sim kart girişi var mı? Arkadaşlar bildiğiniz üzere General Mobile E-tab 5'in sim kart yeri yok. Bu portladığım ROM'dan dolayı geliyor. Biz buraya atla diyoruz. Onu ileride kaldıracağız. Atlıyoruz. İlerliyoruz. Atla. Evet. Bir dakika. Atlamadı şu anda. Yine de atla diyelim. Evet. Başladı arkadaşlar. Biraz uğraştırdı. İlk defa böyle uğraştırdı. Evet. Görmüş olduğunuz üzere CyanogenMod 13. Gayet stabil. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Şimdi iki tane kamera uygulaması kurdum. Çünkü sebebi şu. Bir CyanogenMod'un kamerası ve kalitesi gayet kötü arkadaşlar. Çekerken kötü daha doğrusu. Çektiği fotoğrafın kalitesi yine aynı kamera kalitesinde. Diğer kamera ise Google kamera arkadaşlar. Onu kurdum. Tarayıcısı falan orijinal CyanogenMod tarayıcısı. Dolby Atmos arkadaşlar. Gösterdiğim üzere. Şimdi görev yöneticisi çalışmıyor şu an. Görev yöneticisini açmak için arkadaşlar ayarlara gireceğiz.
Ayarlardan tuşlara giriyoruz. Tuşlardan menü tuşuna kısa basıldığı zaman son uygulamalar, uzun basıldığı zaman son uygulamaları alıyoruz. Ondan sonra artık görev yöneticimiz çalışıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Seri ve akıcı yani. Dilerseniz Google Play Store üzerinden tema yükleyerek buradan temaları seçerek tema yükleyebiliyorsunuz. Aşağıda temalar var arkadaşlar. Temalar. Buradan uygulayabilirsiniz temaları. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.